Telefonun çalıyor, ekranda o çok sevdiğin, hani zekasına hayran olduğun Kova burcu arkadaşının adı var. Açıyorsun, kahkahalarla dolu, böyle ufuk açan bir sohbet ediyorsunuz, harika planlar yapıyorsunuz ve sonra bir sessizlik, sanki buharlaşıp başka bir boyuta geçmiş gibi, mesajlara günler sonra, bazen haftalar sonra tek kelimelik bir cevap geliyor. İşte tam o anda beyninde o ses yankılanıyor. Ben bir hata mı yaptım, yanlış bir şey mi söyledim ya da daha kötüsü acaba sadece işi düşüncemi arıyor diye düşünmeye başlıyorsun, değil mi? İşte bugün bize gönderdiğin bu kaynak yığınını inceledik ve Kova burcu arkadaşlığının bu karmaşık şifrelerini çözmek için buradayız. Bu ilişki saf bir sadakat mı yoksa zekice kurgulanmış bir çıkar ilişkisi mi? Bu derin analize başlamadan önce çalışmalarımızı desteklemek için kanalımıza abone olursanız bu yolculukta bize katılmış olursunuz.
Konu gerçekten de astrolojinin en e, en tartışmalı alanlarından biri. Elimizdeki notlar da gösteriyor ki Kova genellikle en yanlış anlaşılan profillerin başında geliyor. Amacımız o meşhur mesafeli, hatta bazen soğuk görünen tavrın ardındaki temel motivasyonları anlamak. Yani bu arkadaşlığın geleneksel kalıplara neden sığmadığını ve aslında ne üzerine kurulu olduğunu, o görünmez tutkalın ne olduğunu ortaya çıkarmak.
O zaman en başından, herkesin en çok şikayet ettiği yerden başlayalım. Şu meşhur aniden ortadan kaybolma sendromu. Bir gün varsın, ertesi gün yoksun. Yani bu durum dışarıdan bakıldığında inanılmaz bir saygısızlık gibi görünebilir. Hatta bir tür terk edilme hissi bile yaratabilir. Neden yapıyorlar bunu?
İşte burada astrolojinin teknik ama çok aydınlatıcı bir detayı devreye giriyor. Kaynaklarda da altı çizilmiş bunun. Kova bir hava grubu burcudur ve sabit nitelik. Şimdi bu ne demek? Onu bir açalım. Hava grubu demek dünyayı zihinleriyle, fikirlerle, kavramlarla, e, iletişimle algılarlar demek. Onlar için hayat entelektüel bir oyun alanı gibi bir şey. Sabit nitelik ise bu fikirlerine ve düşünce süreçlerine inanılmaz derecede bağlı, hatta inatçı olabildikleri anlamına geliyor.
Bir dakika, yani hem sürekli fikirlerle yaşayan bir zihinleri var, hem de bu fikirlerde saplantılı derecede kararlılar. Bu ikisinin birleşimi biraz patlamaya hazır bir bomba gibi değil mi?
Tam olarak öyle. Bu kombinasyon zihinlerinin adeta bir süper bilgisayar gibi durmadan çalışmasına neden oluyor. Sürekli veri işliyor, analiz ediyor, teoriler üretiyor, geleceği planlıyorlar falan. Ve her bilgisayar gibi bu işlemci de bir noktada aşırı ısınıyor. İşte o ortadan kaybolma anı tam olarak bu aşırı ısınma anı. Fişi çekip sistemlerini soğutmaları gerekiyor. Bu sana ya da arkadaşlığınıza karşı kişisel bir tavır değil, tamamen bir sistem gereksinimi. Zihinsel pillerini doldurmak için mutlak bir yalnızlığa ihtiyaç duyuyorlar.
Vay canına. Bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor. Yani ben beni umursamıyor diye düşünürken o aslında kendi zihninin içinde kaybolmuş bir kaşif gibi. Bu bir ihmal değil, bir bakım molası yani.
Aynen öyle.
Bu gerçekten önemli bir ayrım. Peki bu bakım molası bitti, geri döndü.
Ama diyelim ki başım dertte, gerçekten desteğe ihtiyacım var. İşte o zaman yanımda olur. Çünkü bu bizi en kritik konuya getiriyor, sadakat.
İşte burası kova arkadaşlığının en çok kafa karıştıran ve en çok hayal kırıklığı yaratan noktası olabilir. Çünkü onların sadakat tanımı bizim alıştığımızdan tamamen farklı. Toplum olarak sadakati ne olursa olsun benim yanımda durmak olarak kodlamış. Arkadaşım benim avukatımdır. Ben haksız bile olsam beni başkalarına karşı savunur, sonra yalnız kaldığımda kulağımı çeker.
Kesinlikle. Beklenti budur. Önce siper olursun, sonra hesaplaşırsın. Ama anladığım kadarıyla bir kova için bu denklem böyle işlemiyor. Notlardaki bir ifade beni çok etkiledi. Kova, kişilere değil ilkelere sadıktır. Bunu biraz daha açabilir miyiz? Bu pratikte ne anlama geliyor?
Çok doğru olana, adaletli olana ve mantıklı olana sadık. Diyelim ki bir tartışmada bariz bir şekilde haksızsın. Diğer arkadaşların belki seni korumak için sessiz kalır veya lafı değiştirir. Kova ise herkesin içinde dönüp, hayır bu noktada sen hatalısın çünkü A, B, C sebepleri var diyebilir. Bu dışarıdan bakıldığında inanılmaz bir ihanet gibi görünebilir.
İhanet gibi gelmek ne kelime, resmen sırtından bıçaklanmış gibi hissedersin. Herkesin içinde beni nasıl rezil edersin diye düşünürsün. Ama sanırım işin püf noktası onların bunu kötü niyetle yapmıyor olması. Onlar için bu bir dürüstlük, bir gerçeğe hizmet etme eylemi. Hani o meşhur dost acı söyler lafı var ya, Kova bu lafı bir yaşam felsefesi haline getirmiş olabilir.
Kesinlikle. Ve bu durumu en iyi şekilde somutlaştırmak için şöyle bir senaryo düşünelim. İşini kaybettin ve yıkılmış durum. İki arkadaşını arıyorsun. Biri diyelim ki bir yengeç, anında atlayıp geliyor, elinde en sevdiğin dondurma, sana sarılıyor, saatlerce seninle birlikte ağlıyor, patronuna lanetler okuyor ve sen her şeyin en iyisine layıksın diyerek seni teselli ediyor. İnanılmaz bir duygusal pansuman.
Evet, bu tam da o an ihtiyacım olan şey gibi geliyor kulağa. Anlaşılmak, duygusal olarak desteklenmek.
Şimdi ikinci arkadaşını, Kova'yı arıyorsun. Telefonu açıyor, durumu anlatıyorsun. Belki çok üzüldüm der ama sesi pek öyle çıkmaz. Telefonu kapattıktan bir saat sonra sana bir e-posta atar. E-postanın içinde bir. C V'nin güncellenmesi gereken yerleri işaretlediği bir Word dosyası. iki. Senin yeteneklerine uygun açık olan beş iş pozisyonunun linki. üç. Sektörde tanıdığı ve aramanı tavsiye ettiği üç kişinin telefon numarası. Şimdi soru şu, o an hangisi daha iyi bir dost?
Bu inanılmaz bir örnek. Çünkü içgüdüsel olarak yengecin sıcaklığını istiyorsun ama aslında hayatını kurtaracak olan kovanın e-postası. Biri acını paylaşıyor, diğeri acının sebebini ortadan kaldırmak için bir eylem planı sunuyor. Bu şey çözüm odaklı sadakat diyebileceğimiz bir şey Ama bu durum o meşhur acaba bu ilişki çıkar üzerine mi kurulu sorusunu da beraberinde getirmiyor mu? Yani bu kadar pratik ve çözüm odaklı olmak duygudan uzak ve faydacı bir yaklaşım gibi tınlıyor.
Evet, e, bu algı çok yaygın ve notlarda da bu konuya dikkat çekilmiş. Kovalar sosyal ağlarını çok iyi kullanırlar. Bir şeye ihtiyaçları olduğunda bunu dolandırmadan direkt olarak söylerler. Bu da dışarıdan bak yine eşi düştü de aradı gibi görünebilir.
Evet, evet.
Ancak aradaki kritik fark niyet meselesi. Onların dünyasında duygu sömürüsü ya da sinsi bir plan yoktur. Onlar için arkadaşlık ağı aynı zamanda işlevsel bir yardımlaşma ağıdır.
Konunun en can alıcı noktalarına geliyoruz. Bu arada bu analizi faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani benim bir sorunum var ve senin bu sorunu çözebilecek bir yeteneğin var, o yüzden sana geldim demek onlar için en doğal iletişim biçimi. Ve aynı doğallıkla senin bir sorunun olduğunda da kendi kaynaklarını seferber ediyorlar.
Tam olarak bu. Bu bir alver dengesidir ama duygusal manipülasyonla değil, pratik çözümlerle işler. Onlar işini halletmek olarak değil, sorunu çözmek olarak bakarlar. Onlar için bir arkadaşa yapılabilecek en büyük iyilik, onu içinde bulunduğu problemden mantık ve stratejiyle çıkarmak. Bu yüzden evet, ilişkileri bir yanıyla işlevseldir ama bu çıkarcı oldukları anlamına gelmez. Çünkü bu işlevsellik tek taraflı değil.
Anlaşıldı. Peki tüm bu karmaşık yapıyı, bu farklı işletim sistemini anladık diyelim. Bir kovayla sağlıklı bir arkadaşlık yürütmenin bir kullanım kılavuzu var mı? Kaynaklardaki bir benzetme o kadar hoşuma gitti ki durumu mükemmel özetliyor bence. Kova burcuyla arkadaş olmak bir kediyle dost olmak gibidir.
Heh, bu duyduğum en iyi benzetme ve yüzde yüz doğru. Bir kediyi düşün. Onu ne zaman seveceğine sen karar veremezsin. Onu zorla kucağına alamazsın. Eğer sıkıştırırsan tırmalar ve kaçar. Ama sen kendi halinde otururken o ne zaman isterse gelir, kucağına kıvrılır ve dünyanın en sevecen yaratığına dönüşür. Kova arkadaşlığı tam olarak bu.
Yani yapmamız gereken tek şey onun geleceğe o rahat alanı yaratmak ve sabırla beklemek. Bu inanılmaz bir sabır ve özgüven gerektirir. Sürekli neden aramıyorsun, beni unuttun mu, artık beni sevmiyor musun gibi sitemlerle o alanı ihlal edersen kediyi sonsuza dek kaçırırsın.
Kesinlikle bu özgürlük ihtiyacı ilişkinin temel anayasasıdır. O bahsettiğimiz şarj olma dönemlerinde üzerine gitmek, yani özgürlüğüne bir pranga vurmaya çalışmak, onu kendinden kilometrelerce uzağa itmek. Notlarda belirtilen denge çok önemli. İpin ucunu ne çok sıkı tutmalı ne de tamamen bırakmalısın. O dengeyi bulmak gerekiyor. Onlara güvendiğini ve kendi alanlarına saygı duyduğunu hissettirmelisin. Arada bir atılan, hiçbir beklenti içermeyen bir "umarım her şey yolundadır" mesajı, saatlerce süren bir neredesin sorgulamasından çok daha değerlidir onlar için.
Peki tüm bu zorluklara, bu anlaşılması güç yanlarına ve adeta bir kedi terbiyecisi gibi davranma gerekliliğine rağmen Bu arkadaşlığın ödülü ne? Neden bir insan bir kovayla arkadaş olmak için bunca çabaya katlansın?
Çünkü o çabaya değecek başka hiçbir yerde bulamayacağın bir ödül. Bir kovayla arkadaşlığın varsa zihnin asla pas. Sohbetleriniz asla kim ne giymiş, kim kiminle görüşmüş sığlığında olmaz. Onlarla kuantum fiziğinden, yapay zekanın geleceğinden, toplumsal adalet sistemlerindeki boşluklardan, uzaydaki yeni keşiflerden falan konuş. Senin ufkunu kendi sınırlarının ötesine taşır. Sana tamamen farklı bir perspektif sunarak kendi düşünce kalıplarını kırmanı sağlarlar.
Yani aslında bu entelektüel ve vizyoner bir ortaklık. Onlarla geçirdiğin bir saat, başka biriyle geçirdiğin bir günden daha besleyici olabilir. Zamanın nasıl geçtiğini anlamazsın ve sohbet bittiğinde kendini daha zeki, daha bilgili ve dünyaya daha farklı bakan biri olarak bulursun. Bu paha biçilmez bir hediye gerçekten.
Evet, bu arkadaşlığın değeri tam olarak işlevselliğinde ve zihinsel derinliğinde yatıyor. O meşhur zor gün senaryosuna dönersek, belki o gün omzunda ağlayacağın kişi o olmayacak ama seni o zor duruma düşüren sebepleri ortadan kaldırman için sana en net yol haritasını çizecek olan kişi kesinlikle o olacak. Diğerleri seninle birlikte paniğe kapılırken o soğukkanlılıkla durumu analiz eder ve sana A, B, C planlarını sunar. Bu klasik duygusal destekten çok daha farklı ve aslında çok daha kalıcı bir sadakat.
Sonuç olarak elimizdeki tüm bu verileri bir araya getirdiğimizde şunu görüyoruz. Kova burcu arkadaşlığı geleneksel duygusal beklentilerle ölçülebilecek bir ilişki değil. Çıkarların ötesinde zihinsel bir bağ, karşılıklı özgürlüğe ve entelektüel saygıya dayanıyor. Bu bağı korumanın yolu da onları alıştığımız arkadaşlık kalıplarına sokmaya çalışmak yerine o eşsiz zekalarının ve farklı bakış açılarının tadını çıkartmaktan geçiyor sanırım.
Tam olarak. Ve bu analizden sonra sana son bir soru bırakalım. Bu sorunun cevabı bir kovayla anlaşıp anlaşamayacağının da anahtarı aslında. Senin için hangisi daha makbul? Zor anında yanında oturup seninle birlikte ağlayan bir dost mu? Yoksa seni o düştüğün çukurdan çıkaracak planı sunan bir dost? Tercih senin.
Bu düşündürücü soruyla bugünkü derinlemesine analizimizi noktalıyoruz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Eğer bu sohbet ufkunuzu açtıysa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.